Gökyüzünden günlük haber bültenine hoş geldiniz. 8 Temmuz 2025 astrolojik gelişmeler ve burçlara etkileri. Bugün ayın pozisyonu, hepimizi biraz daha içe döndürmeye ve sezgilerimize güvenmeye teşvik ediyor. Dış dünyanın karmaşasına değil, içsel dünyamızın rehberliğine kulak verelim. Gökyüzü rehberiniz olsun. Koç burcu. İş, kariyer. Sevgili Koç, 8 Temmuz Salı günü senin için kararlılıkla başlıyor. Bugün gökyüzü, inisiyatifi eline alman için sana güçlü sinyaller gönderiyor. Mars enerjisiyle yüklü doğan, bugün seni bir lider gibi sahneye davet ediyor. Fakat bu kez öne çıkarken sadece hızla değil, stratejik bakış açısıyla da hareket etmen bekleniyor. İş ortamında özellikle sabah saatlerinde yaşanabilecek ani gelişmeler seni süratli kararlar almaya yöneltebilir. Fakat aceleci davranmak yerine, olayların ardındaki dinamikleri iyi analiz etmelisin. Bugün çalıştığın alanda bir proje sunumu, toplantı veya ekip içi yeniden yapılandırma gibi başlıklar gündeme gelebilir. Eğer bir yöneticiysen, çalışanlarına karşı biraz daha sabırlı ve kapsayıcı olmak sana ciddi avantaj sağlayacak. Yeni bir işe başlamak, girişimde bulunmak ya da iş başvurusu yapmak için harika bir gündesin. Yöneticilerle yapılacak diyaloglarda dürüstlükten şaşmadan, özgüvenli ve net bir şekilde kendini ifade ettiğinde, başarı kapılarını zorlamadan aralayabilirsin. Finansal olarak bugün bazı yatırımların sonucunu almaya başlayabilir ya da bir borcu yapılandırma sürecine girebilirsin. Harcamalar konusunda dengeyi korumalı, plansız giderlerden kaçınmalısın. Maddi alanda başarı, kontrolü elden bırakmamaktan geçiyor. Sağlık. Fiziksel olarak enerjin oldukça yüksek, ancak bu yoğunluk gün içinde yorgunluğa da dönüşebilir. Özellikle baş bölgesi, migren atakları, kas spazmları ya da tansiyon oynamaları açısından dikkatli olmalısın. Bugün stres kaynaklı bedensel belirtilere karşı daha hassas olabileceğin için bedenini dinlemen çok önemli. Egzersiz yaparken yüksek tempolu değil, dengeleyici aktiviteleri tercih etmen faydalı olabilir. Özellikle sabah kısa yürüyüşler ya da hafif kardiyo, gün içinde enerjini kontrol etmeni sağlar. Ayrıca bol su tüketimi, kas sağlığını ve odak gücünü destekleyecektir. Zihinsel olarak ise kendini zaman zaman tükenmiş ya da gergin hissedebilirsin. Bu durumun farkında olarak, nefes egzersizleri ya da zihni sakinleştiren kısa rutinler oluşturman sana iyi gelecektir. Aşk. İlişkilerde hızın ve tutkularınla bilinen bir koç olarak bugün özellikle duygusal kararlarda biraz daha sabırlı olman gerekiyor. İlişkin varsa, partnerinle yapacağın konuşmalarda ani kararlar, yanlış anlaşılmalar yaratabilir. Onun yerine duygularını açık ve yargılamadan ifade etmelisin. Bugün partnerinle birlikte olmak, karşılıklı hedefler belirlemek ya da gelecek üzerine planlar kurmak ilişkinizi güçlendirebilir. İlişkinizde taze bir sayfa açmak için doğru gündesin. Ancak iletişimde empatiyi ön planda tutmalısın. Bekar koçlar için ise bugün sürpriz tanışmalar gündeme gelebilir.
Özellikle iş ortamında, dijital platformlarda ya da seyahatle ilgili bir alanda biriyle tanışma şansı oldukça yüksek. Ancak ilk izlenimlerin yoğunluğu seni yanıltmasın, duyguların oturması için zamana ihtiyacın var. Günün motivasyonu. Hayat bugün sana şöyle sesleniyor. Cesaret, sadece öne atılmak değil, durmayı da bilmektir. Sen zaten doğuştan bir savaşçısın sevgili koç. Fakat bugün asıl meydan, içsel dengeyi sağlamakta saklı. Sessizliğin içinde bile liderliğin hissediliyor. Koş, mücadele et ama bazen dur ve yönünü yeniden belirle. Çünkü rotasını bilen savaşçı asla kaybolmaz. Boğa burcu. İş, kariyer. Sevgili Boğa, 8 Temmuz günü senin için finansal güvenlik, içsel güç ve profesyonel istikrar konularının ön plana çıktığı bir gün. Bugün özellikle iş hayatında kendini güvence altına alma, sağlam adımlar atma ve uzun vadeli hedefler konusunda disiplinli düşünme ihtiyacın belirginleşiyor. Ayın geçişi, seni derinleştiren ve içsel motivasyonunu tetikleyen temalarla buluşturuyor. İş ortamında bugün oldukça dikkat çekici bir sakinliğe sahipsin. Bu sakinlik dışarıdan yavaşlık gibi algılansa da aslında senin odaklandığın yerde sabırla büyüyen bir güç var. Karar alma süreçlerinde etrafındaki çoğu kişiden daha isabetli ve bilinçli davranabileceksin. Özellikle para, yatırım, ortaklık ya da finansal planlama konularında bugün yapacağın analizler seni ileride büyük kazanımlara ulaştırabilir. Kurum içinde çalışan bir boğa isen, bugün üst düzey yöneticilerinle yapılacak bir konuşma ya da strateji toplantısı için oldukça uygun bir gün. Kendini net ve sade bir şekilde ifade etmen etkileyici olacak. Aynı zamanda bir iş arkadaşının desteğe ihtiyaç duyduğu bir anda senin yapıcı ve güven veren duruşun dikkat çekebilir. Kendi işini yürüten boğalar için ise bugün dijital güvenlik, muhasebe, mali yapılandırma veya uzun vadeli sözleşmelerle ilgili önemli gelişmeler yaşanabilir. Dikkatli ve temkinli adımlarla büyüme fırsatları yakalayabilirsin. Sağlık. Bugün sağlık konularında bedeninin sana verdiği küçük işaretlere kulak ver. Özellikle boğaz, boyun, tiroid ve üst solunum yolları bugün biraz hassas olabilir. Ani sıcak-soğuk değişimlerinden kaçınmalı, bağışıklık sistemini destekleyecek vitamin ve mineral dengesine dikkat etmelisin. Ayrıca, uyku kaliteni artırmak için akşam saatlerinde dijital ekranlardan uzaklaşmalı, melatonin salınımını destekleyecek bir ortam hazırlamalısın. Toprağa temas etmek, çiçeklerle ilgilenmek, doğada vakit geçirmek ruhunu da bedenini de besleyecektir. Sen doğa burcusun, yeniden toparlanman için en büyük şifayı orada bulursun. Aşk, İlişkilerde güven, sadakat ve duygusal istikrar senin için vazgeçilmezdir. Bugün partnerinle yapacağın konuşmalar daha derin, daha sağlam bağlar oluşturabilir. Paylaşımların kalitesi, ilişkinin geleceğini doğrudan etkileyebilir. Romantik sözlerden çok, eylemler senin için kıymetlidir. Partnerinle birlikte bir yatırım planı, taşınma kararı ya da gelecek adımı üzerine konuşabilirsiniz.
Eğer bir ilişkin yoksa, bugün karşına çıkabilecek biri sana ilk başta çok çekici gelmeyebilir. Fakat dikkat, bu kişi, göründüğünden çok daha sağlam ve değerli biri olabilir. Yüzeydeki sadeliğin altında büyük bir derinlik gizlidir. O yüzden ilk izlenimlere takılı kalmadan sezgilerini devreye sokmalısın. Bugün aynı zamanda eski bir aşkın da yeniden gündeme gelme ihtimali var. Geçmişte kapanmamış bir konu, zihninde dolaşabilir. Bu durum, bir iç yüzleşmeye de kapı aralayabilir. Ne kadar olgunlaştığını, duygusal olarak ne kadar büyüdüğünü fark edeceğin bir gün. Günün motivasyonu. Hayat sana bugün şöyle fısıldıyor. Güç, hızda değil, istikrarda saklıdır. Yavaş ilerliyorsun ama doğru ilerliyorsun. Bugün hayat sana sabrın kıymetini yeniden hatırlatacak. İçinde bulunduğun süreç, dışarıdan sıradan görünse de aslında büyük bir yeniden yapılanmanın temellerini oluşturuyor. Kendine inan, köklerini derinleştir. Çünkü sağlam kökler en büyük fırtınalara bile dayanır. İkizler Burcu. İş, kariyer. Sevgili İkizler, 8 Temmuz Salı günü senin için iletişim, esneklik, bağlantılar ve bilgi akışı anlamında fazlasıyla hareketli geçebilir. Ayın karşıt burcun olan yayda ilerliyor olması seni dış dünyaya daha fazla yönlendirirken, birlikte çalışma, fikir alışverişi ve stratejik ortaklıkların gündeme gelmesine zemin hazırlıyor. Bugün senin için yalnız başına değil, başkalarıyla birlikte üretmenin günü. İş ortamında fikirlerinin hızla yayılabileceği, kısa vadeli planlarının destek bulabileceği bir atmosfer var. Eğer satış, pazarlama, medya, danışmanlık, reklamcılık, eğitim veya halkla ilişkiler gibi alanlarda çalışıyorsan, bugün senin için bir vitrin günü olabilir. İletişim becerilerinle dikkat çekecek, başkalarının yönünü aydınlatacaksın. Fakat unutmaman gereken bir şey var, dağılma riski. Bugün enerjin çok yönlü olabilir, birçok konuya aynı anda atlamak isteyebilirsin. Bu nedenle gününü önceden planlamalı, her iş için zaman dilimleri belirlemelisin. Önceliklerini belirlemek başarıyı getirir. Eğer bir sunum yapacaksan, proje tanıtacaksan ya da ekip toplantısına katılacaksan, mizahi yaklaşımın, özgün cümlelerin ve akıcı anlatımınla adeta sahneyi sen alacaksın. Dikkat etmen gereken tek şey, detayları atlamamak ve fazlaca fikir değiştirip karşı tarafın kafasını karıştırmamak. Sağlık. Bugün zihinsel enerjin çok yüksek olabilir. Bu durum zamanla gerginliğe, baş ağrılarına ya da uykusuzluğa yol açabilir. Özellikle ekran başında çok zaman geçiriyorsan, göz sağlığına ve boyun duruş bozukluklarına dikkat etmelisin. Aralıklarla kısa yürüyüşler yapmak, ekrana bakmadan birkaç dakika gözlerini dinlendirmek oldukça faydalı olur. Ayrıca bugün bol sıvı tüketimi, beyin fonksiyonlarını destekleyen omega 3 gibi sağlıklı yağlar, B vitamini açısından zengin besinler sana ekstra destek sağlayacaktır. Unutma, zihinsel enerjini korumak istiyorsan bedeni de hafif ve temiz tutmalısın. Zihinsel olarak ise meditasyon yapmakta zorlanabilirsin, çünkü zihin hızla çalışıyor.
Ancak bunun yerine yaratıcı yazılar yazmak, bir fikir günlüğü tutmak ya da podcast dinlemek gibi seni besleyen alternatifler enerjini dengeleyecektir. Aşk. İlişkilerde merakın, öğrenme arzusun ve iletişim ihtiyacın bugün oldukça yüksek. Partnerinle yaptığın sohbetler, sıradan değil, zihinsel derinlik taşımalı. Sadece aşk değil, birlikte gülmek, keşfetmek ve düşünmek istiyorsun. Bugün partnerinle ortak bir ilgi alanı bulmak, bir konuda tartışmak ya da birlikte bir etkinliğe katılmak ilişkinize taze bir nefes getirebilir. Ancak dikkat, karşındaki kişi senin kadar hızlı değişkenlik göstermeyebilir. Bu nedenle fikir çatışmalarında sabırlı olmalı, duygularını açık ve yargılamadan ifade etmelisin. Mizah dozunda kullanmak, gerginlikleri yumuşatır. Bekar ikizler içinse bugün karşılaşabileceğin biri ilk anda seni entelektüel düzlemde oldukça etkileyebilir. Özellikle sosyal medya, eğitim ortamları, seminerler ya da seyahat esnasında karşılaşacağın biriyle farklı konular üzerine konuşmak sana hem ilham hem heyecan getirebilir. Ancak bu kişinin gerçek yapısını anlamak için zamana ihtiyacın olabilir. Unutma, zihin uyumuyla başlayan bir etkileşim, zamanla duygusal derinliğe dönüşebilir. Günün motivasyonu. Hayat sana bugün şöyle sesleniyor. Zihnin bir pusula, kalbin bir harita. Yolu birlikte çizersen kaybolmazsın. Bugün bilgi ve merak seni ileriye taşıyor. Ancak gerçek yolculuk, öğrendiklerini kalbinin filtresinden geçirdiğinde başlar. İletişim senin silahın ama şefkat de kalkanın olsun. Dinlemeyi unutma, çünkü bazen en güçlü cümle sessizliktir. Yengeç Burcu. İş, kariyer. Sevgili Yengeç, 8 Temmuz Salı günü senin için içsel denge ile dışsal başarıyı bir arada taşıyabileceğin güçlü bir enerji alanı açılıyor. Bugün ayın Yay burcunda ilerlemesiyle birlikte, iş hayatında daha cesur, daha vizyoner ve daha organizasyonel davranma potansiyelin artıyor. Genellikle içgüdüsel hareket etmeyi sevsen de, bugün akılcı ve ileriye dönük adımların sana beklediğinden büyük dönüşler sağlayabilir. İş ortamında yönetici konumundaysan, çalışanlarının ihtiyaçlarını daha iyi anlayacak, onların potansiyellerini ortaya çıkaracak şekilde yönlendirebilirsin. Ekip içinde liderliği duygusal zekayla birleştiren duruşun seni farklılaştırabilir. Eğer bir ekipte çalışıyorsan, bugün üst düzey yöneticilerle kuracağın iletişimde samimiyetin, güvenilirliğin ve detaylara verdiğin önem dikkat çekebilir. Yeni bir işe başlamak, pozisyon değiştirmek, terfi talebinde bulunmak ya da iş ortaklığı kurmak için son derece destekleyici bir gündesin. Özellikle finansal projeler, stratejik planlamalar ve insan kaynakları alanlarında başarı potansiyelin yüksek. Kendi işini yürüten bir yengeç isen, özellikle müşteri ilişkileri, topluluk yönetimi, markalaşma ve hizmet kalitesi üzerine yapacağın yeniliklerle ciddi fark yaratabilirsin. Unutma, insanlar senin sıcaklığına, şeffaflığına ve samimiyetine güveniyor. Bu da seni sadakatle büyüyen işler için ideal bir merkez yapıyor. Sağlık. Bugün bedeninin sesine kulak vermen gereken bir gün.
Özellikle sindirim sistemi, mide ve sinirsel gerginlik kaynaklı hassasiyetler söz konusu olabilir. Stresin seni fiziksel olarak nasıl etkilediğine dikkat etmelisin. Sağlıklı beslendiğini düşünsen bile, duygusal yüklerin sindirimini zorlaştırabilir. Bu nedenle gün boyunca hem bedensel hem ruhsal sindirimi kolaylaştıracak bir ritim tutturmalısın. Bitki çayları, özellikle papatya, rezene, melisa gibi gevşetici ve mide dostu olanlar sana iyi gelir. Ayrıca evde zaman geçirmek, ev ortamını güzelleştirmek, eşyaları düzenlemek gibi sade ama şifalı ritüellerle iç huzurunu pekiştirebilirsin. Bugün kısa bir doğa yürüyüşü veya sessiz bir ortamda geçirilecek 20 dakika bile zihinsel dengenin toparlanmasına yardım eder. Aşırı sosyalleşmek zorunda değilsin. Ruhun neye ihtiyaç duyuyorsa ona kulak ver. Aşk. Aşk hayatında duygusal yoğunluğun arttığı bir gündesin. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle daha fazla duygusal yakınlık kurmak, daha açık ve yumuşak bir şekilde hislerini ifade etmek isteyebilirsin. Bugün yapacağın her samimi cümle, ilişkinizin dokusunu güçlendirecek bir iplik gibi örülüyor. Partnerinle geçmiş üzerine konuşmak, birlikte bir anıyı canlandırmak ya da geleceğe dair hayaller kurmak sana hem güven hem huzur verebilir. Ancak hassas yapın gereği, partnerinden gelen en küçük bir mesafeyi bile büyütme eğilimin olabilir. O yüzden empatiyle yaklaş, duygularına değil, gerçeklere odaklan. Bekar yengeçler için ise bugün duygusal bağ kurabileceğin, şefkatli ve ruhsal olarak seni besleyecek biriyle tanışma ihtimali oldukça yüksek. Özellikle ev, aile, yuva veya kişisel bakım temalı alanlarda, örneğin bir etkinlikte, seminerde ya da bir aile dostunun aracılığıyla tanışabileceğin biri kalbine dokunabilir. Bu ilişki ilk başta yavaş ilerleyebilir ama uzun ömürlü bir bağa dönüşebilir. Günün motivasyonu. Hayat sana bugün şöyle sesleniyor. Kırılganlık bir zayıflık değil, ruhunun en derin gücüdür. Bugün kendini savunmak zorunda değilsin. Hislerini bastırmak ya da başka biri gibi davranmak zorunda değilsin. Senin hassasiyetin, başkalarına ışık olan bir fener gibi. Bugün kendinle barıştığında, hayat da sana yumuşar. İçindeki okyanus, bugün sana en doğru yönü gösterecek. Bugün hem geçmişin yaralarını onarmak, hem de geleceğe umutla yürümek için fırsatlar barındırıyor. Her burç için sezgiler, empati ve vizyon birlikte çalışmalı. Ruhunuzu ve bedeninizi uyum içinde tutmaya özen gösterin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.